Geçen bölümde Aztek, eski dünya olan ilk savaşımızı kazandıktan sonra onların gözünde bir tehdit olmaya başladık. Bu yüzden gelecek saldırılara karşı savunmamızı kuvvetlendirmeliyiz. İlk adım olarak eski dünyada aldığımız ilk topraklarda daha güçlü olmak amacıyla burada bir vasal salıyorum ki onunla beraber daha fazla asker basabilelim. Ne de olsa büyük ihtimalle buraları şimdilik koruyamayacağım. Ardından ise birazcık para toplamak amacıyla buradaki kolonilere saldırıyorum. Sadece topraklarını halıladıktan sonra parasını ve war rep'ini alıp çıkıyorum. Bizim için kolay bir savaştı. Ve nihayetinde Osmanlı'yı görmeye başardık. Oldukça ilginç bir diplomasisi var Osmanlı'nın. Macar'ı ally almış ve Macar da Fransız'ı ally almış. Gerçekten garip. Eski dünyayı bu kadar keşfetmemizin ardından ne yazık ki Heir'ımız ölüyor. Buna gerçekten üzüldüm. Bizi kurtarabilecek bir ışığa sahipti. Ardından ise yeni bir çocuğumuz daha oldu. Artık bu görev onun. Barışımızın bitmesinin ardından Marokko'ya bir kez daha savaşı ilan ediyorum. Sonuçta eski dünyada gelişmemiz lazım. Bizim için gerçekten kolay bir savaş. Düşmanımız kalabalık olsa da savaşçı yeteneklerimiz sayesinde kolayca kazanıyoruz. Ve bu savaş sırasındayken Portekiz'in elinden Karayipleri alınca bir anlaşma gönderiyor. Bazı topraklarda trade gücümü neredeyse tamamen kaybediyorum. Ne yazık ki bunu yapamam Portekiz. Zaten yeterince trade'imi çalıyorsun. Ve tam da bu savaş çok iyi giderken İspanya bize savaşı ilan ediyor. Ve İspanya'nın yanında dünyanın da yarısı geliyor. Ne de olsa Portekiz'i PIO düşürmüştü. Morocco ile olan savaşımda olabildiğince ilerlemek amacıyla henüz eski dünyadan çekilmedim. Dağlarda savunmaya çalışsam da gerçekten çok kalabalıklar. Bu yüzden Morocco'nun bir ally olan Tunus'u salıyorum. Belki daha fazla toprak alabiliriz. O süre zarfında burada elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ne kadar kayıp verdiysek o kadar iyi. Ve bunu da sonuna kadar uygulayarak Morocco'dan biraz para ve toprak alıyorum. Para gerçekten bize şu anlık lazım. Çünkü dünyanın yarısıyla savaşıyoruz şu anda. Biz ise sadece tek başımızdayız. Birkaç yenilginin ardından eski dünyayı salıyorum ve ana karamı korumaya odaklanıyorum. İlk önce işe Karayipler'den başlıyorum. Çünkü asıl ticaretimizi oradan kazandığımız için eğer orası elimizden giderse para da kazanamayız. Karayipleri kurtarmak oldukça sıkıntılıydı. İspanya'nın gemisine yakalanmadan küçük parça donanmaları keserek etraftan gemi topluyorum. Beleş gemi. Bunları ileride kullanırız. Artta kalan son ordularını da kestikten sonra bir kez daha çıkartma yapıyorlar. Bunları da almak amacıyla gemilerimi kullanıyorum. Çünkü İspanya büyük ihtimalle bir ordu daha getirmek amacıyla buradan ayrıldı. O gelesiye kadar küçük parça donanmaları kesmem gerekiyor. Dememe kalmadan İspanya yetişti. Ancak önemli değil. Kaçmayı başarıyorum. Ve bir ordu daha getirmek amacıyla buradan ayrıldığında çıkartmamı yapıyorum. Fazla bir ordu olmadığı için burayı kurtarıyoruz. Ve ana karama geri çekiliyorum. Aynı zamanda sonunda burada kalan son tributary'yi de anneksliyorum. Ardından geçen onca kanlı savaşın ardından nihayetinde savaş durumunu dengelemeye başardık. Çünkü Show Spirit'den açılmıştı savaş. Yani bizim için önemli olan savaşlar. Yaptığımız onca savaş ardından tekrar İspanya bir barış anlaşması gönderiyor. Ancak ben buna kalacak kadar salak değilim. Onun sınırına geldiğini biliyorum. Bu yüzden biraz daha ilerleyeceğiz. Amerikalılar olarak bu savaşın galibi biz olacağız. Ve öyle de oluyor. İspanya'nın buradaki son ordularını da kesiyorum. Nihayetinde beyaz barış almayı başarıyoruz. Henüz bir kazanan olmadı. Ancak İspanya'nın gözüne girmişizdir diye düşünüyorum. Bu savaşın ardından Morocco'dan aldığımız topraklarda bir vasal daha salıyorum.
Buralarda vasal salmak bizim için sıkıntı değil. Çünkü bizim de görev ağacımızda eski dünyalıların bize yaptığı gibi bizim de onları kolonileştirebildiğimiz bir görevimiz mevcut. Savaş o kadar uzun sürüyor ki Morocco ile barışım çoktan bitmiş. Ordularımı hemen buraya getirip savaşı ilan ediyorum. Ve kralımız bu kadar strese dayanamayıp maalesef ki aramızdan ayrılıyor. Artık yükü oğluna kaldı. Bu savaşta yine kolay geçiyor. İspanya'dan çıktığımda zayıf olsam da Afrikalı devletleri en azından alabiliyorum. Ve Tunus'u savaştan çıkartıp Morocco ile yalnız kalıyoruz. İşte şimdi benimsin. Diyecektim ki Fransa da bize savaş ilan ediyor. Gerçekten mi? Bir yılı bile barış içerisinde yaşayamıyoruz. Baktım Fransa ordularını buraya doğru getiriyor. Birazcık para ve toprak alıyorum. Para almamın sebebi bu büyük devletlerle tek başımıza savaştığımızda zorlanmamız. Buraya savunmak amacıyla ilk başta birazcık kalıyorum. Fransa'nın ordularını kesiyorum ve belki ana karası boştur diye ana karasının da gidiyorum. Ancak ordu götürmüş. Baktım eski dünyada ilerleyemeyeceğiz ve ana karımı da işgal ediyorlar. Hemen geri döndüm. Ancak geri kalan ordumu Fransa sıkıştırmış. Neyse ki Morocco'dan bir geçiş alıyorum ve o ordumu da oradan kaçırıp ana karama götürüyorum. Görüyorum ki Fransa o kadar gaza gelmiş ki buralara koloni atmaya başlamış. En iyisi onu ben alayım. Savaş sebebini işgal edemediği için bu savaşı da bitiriyorum. Yorulmaya gerek yok çünkü İspanya bizi gerçekten çok yormuştu. Birazcık para ve bir toprağını da alıp bu savaştan ayrılıyorum. Bunun üzerine buraları koruyamayacağımı anlayınca bu toprakları vasallarıma veriyorum. En azından biraz asker bassınlar ki düşmanı oyalasınlar. Altın toprağı ise yine bende kalıyor. Ne olur ne olmaz. Kendime müttefik arama amacıyla yeni haritaları keşfetmeme rağmen ne yazık ki İtalya'nın yarısı İspanya'nın, yarısı ise onun ittifaklarının. Yani buradan da bir elay bulamadık. Yine bu savaş o kadar uzun sürmüştü ki Morocco ile bir kez daha barışım bitmiş. Hazır ordum buradayken bir savaş daha ilan ediyorum. Bu sefer istediğim toprakları alacağım. Tek bir savunması olmadığı için Afrika'nın içerisine kadar giriyoruz. Sanırım bu sefer başaracağız. Derken İngiltere de bize savaş ilan etti. Bu toprakta ne var anlamıyorum. Fransa da bu toprak için savaş ilan etmişti. Yine aynı sebepten ötürü Morocco'dan sadece bir toprak alıp çıkıyorum. Ne de olsa karşımızda İngiltere var. Ancak bizim için iyi bir şey oldu. İngiltere'de iç savaş patlak verdi. Biraz olsa zayıflamış olsa gerek. Bu fırsatı değerlendirerek buradaki donanmalarını kesiyorum. Çünkü kendi armadasını buraya getirmemiş. Neyse ki kolay bir savaş gibi gözüküyor. Sadece oturarak bu savaşı bitirebileceğiz gibi. Ancak tam da bunun üzerine İspanya da bize savaş ilan ediyor. Bu da aynı toprağı istiyor. Ulan bu toprakta ne var? Neyse ki vasallara toprak vermişim ki asker bastılar ve İngiltere'yi birazcık olsun kudurtmaya başardılar. Ancak benim ondan daha büyük bir sıkıntım var. Ana karamı şu an resmen eziyorlar. İspanya gerçekten çok güçlü. Herifler benim 5 katım. Her neyse parça parça bulduğum orduları ilk başta tek tek kesiyorum. Daha sonra ise başkentimi kurtarmak amacıyla ben gelesiye kadar dayanma ihtimaline inanıyorum. Ki dayanıyor ve oradaki ordularımı da kesip ana karamı birazcık olsa kurtarıyorum. Ve sıkıştırdığım orduları da teker teker avlıyorum. Ancak hala bizden kalabalıklar. Bu yüzden tedbiri elden salmadan küçük bulduğum ordulara saldırıyorum. Topraklardaki siege'lerini de kaldırmam gerekiyor çünkü ekonomim patlıyor. Ancak İspanya arsız gibi çıkartma yapmaya devam ediyor. Nereye gitsem tam tersine bir çıkartma yiyorum. Bunun da bir sonu gelecek. Eninde sonunda senin de gücün bitecek. İspanyol kese kese dillerini öğrenmeye başladım. Neyse ki İngiltere barış istiyor ve ondan birazcık para alarak İngiltere'ye karşı olan ilk savaşımızı kazanıyoruz. Dünyanın en büyük ikinci gücü gitti. Fransa'yı zaten yenmiştik. O bizim için sıkıntı bile değil. Ardından ise İspanya ile tek kaldığım için tüm gücümü ona doğru yönlendiriyorum. Topraklarımızı kurtarma vakti.
Ancak adam o kadar büyük ki dünyanın her tarafında toprağı var. Ve ben kuzeyde savaşırken o ise Panama'dan ilerlemeye başlamış. Oldukça da kalabalık bir orduyla. O yüzden yukarıdaki ordularını kesip bir an önce Panama'ya doğru ilerliyorum. Bu orduları da kestikten sonra iyi bir haber alıyoruz. Gerçi ilerleyen zamanlarda kötü olacak büyük ihtimalle ancak Fransa'nın kolonisi İspanyol'un kolonisine saldırıyor. Tabi tüm ordusunu zaten ben kesmiştim. O yüzden onun için kolay bir savaş olsa gerek. Her neyse, henüz bununla ilgilenemeyiz. Çünkü düşmanlarımız hala bitmedi. Yeni yapılan çıkartmayı da anında indiriyorum. Arsız gibi anlamamış olsa gerek bir kez daha çıkartma yapıyor. Sallan beni artık. Ben çıkartmalarını keserken Panama tarafından tekrar gelmiş. Ancak bu sefer ordularını kaçıramıyor. Çünkü Fransa ile olan savaşı çok kolay bir şekilde bitti. Ne de olsa ordularını ben kesmiştim. Geçişi de olmadığı için burada kısılı kaldı. Ve tam bu zor zamanlarda pes edecekken cesur halkım benim yanımda olduğunu bir kez daha hatırlatmış oldu. Bu yüzden onlar için bu savaşı kazanacağız. Dediğim gibi yapıyorum ve sıkışan ordularının işini bitiriyorum. Ve artık Panama tarafından bir saldırı beklemiyorum. Ne de olsa Fransa ile bir kez arası bozuldu. Geçiş vermez diye düşünüyorum. Bu yüzden tüm ordumu yukarıya götürüp oradaki ordularını kesmeye başlıyorum. Tabii ki de hala çıkartma yapmaya devam ediyor. Ve savaş o kadar uzun sürüyor ki Fransa'nın kolonisi tekrardan İspanyol'a saldırıyor. Ancak benim işim hala bitmedi. Tek bir savaşta İspanya'yı kendi topraklarımızdan atacağım. Ve öyle de yapıyorum. Adeta Alaska'ya kadar onu kovalıyorum. Ve buradaki de işlerini bitirdikten sonra artık barış vakti geldi. Elinden Karayipleri ve Afrika'da birkaç toprağı alıyorum. Bu savaşla beraber İspanya'ya karşı güçsüz bir kabile devleti olmadığımızı kanıtlamış olduk. Ve amacımıza da ulaştık.